Ne zaman yayınlanır bu?
Ya büyük ihtimal yarın yayınlarız.
İhlas Haber Ajansı'nda. Tamam.
Atarım ben linkleri.
Tamam.
Şey yok.
Tamam. Biraz da şey katın şöyle. Gazeteci. <laughs> Senin canını yerim. Adam bir tane kelimeden koskoca asar altı dolduruyor.
Şimdi kısaltmaya çalışıyorlar. Yeni nesil okumuyor.
Transfer yapıyor. Üstü aynı konuyu, alt aynı konuyu, orta aynı konuyu. Lan arkadaş. Ya.
Biz de uzun yazıyoruz mesela abi. Ama bizimki farklı. Biz televizyon kanalı değiliz, gazete. Ekstra bir ücret almıyoruz. Fazla haber yaptığımız haber yok.
Gidelim başka bir şey.
İşte pasaport falan çıktı. Gidecek.
Öyle.
Cumhuriyet.
Sıra güzel geçti. Atalım ben yanlışlıkla. Çalışmadan tanıyacağım ben.
Devlet var ya. Devlet ya da T R T var, Anadolu Ajansı var. Biz mezun. Emrah abi de
Bunu da hanım boyuyor.
Biraz daha şimdi.
Şurada tam senlik bir ürünüm vardı aslında. Tarih öğretmeni olarak atanamayınca tarihi yaşatmaya karar verdim. Tokat'ımızda el sanatları, el boyamaları çok ünlüdür. Buradan dünyanın dört bir yanına gidiyor ürünlerimiz. Küçükken e, resimle ilgim vardı. E, sonrasında da bunu geliştirmeye karar verdim. E, tuvaller, kumaş boyamalar. Sonrasında gelişti. E, şimdi de öğrencilerim var. Bir yandan hem kumaş boyama öğretiyorum. E, çok meşhur ustalarımız var Tokat basmasıyla ilgilenen. Yalnız şu an boyama yapan ustamız yok. Ondan nacizane ben üstlendim. Öyle. Yani boyama işleriyle genelde ev hanımları veya bayan hocalarımız ilgileniyor. Ee, Dediğim gibi erkek ustalarımız da basma işinde çok meşhurlar. İşlerinde çok iyi ustalarımız var. Şu anda Tokat'ta boyama işiyle uğraşan e, tek usta benim. Öyle söyleyeyim. Kumaşın çeşidine, kullanacağımız boyanın çeşidine göre, parçanın büyüklüğüne, motiflerin büyüklüğüne göre değişiyor. Yani bir saat süren ürünlerimiz de oluyor. üç dört günümüzü alan büyük ürünlerimiz de oluyor. Ee, yine kumaşın ve boyanın çeşidine göre on beş yirmi dakika arasında tonlamalı ürünlerimiz çıkıyor. İşte yastık kılıflarımız olsun, masa örtülerimiz olsun. Basma işlemi de hemen hemen o sürelerde devam ediyor. Önceden kök boya çok meşhurdu. Çok yapan usta, kullanan usta vardı. Yalnız şu an boyalarımız hemen hemen kimyasala dönmüş durumda. Eski kök boyalardan kullanmaya çalışıyorum. Yani ürünün boyutuna göre, motiflere göre değişiyor tabii ki bu. Tokat'a gelen, dışarıdan gelen ziyaretçilerimiz ürünlere çok meraklılar. Özellikle en son yaptığım şahmaran ürünlerini Güneydoğu Anadolu'ya yolluyoruz. Burada basılıyor, burada boyanıyor, oraya gidiyor tabii ki. Yani yurt dışından siparişlerim de oluyor ama özellikle yurt içinden meraklılarımız var. Şu an İtalya'ya yolladık. Almanya'dan müşterilerimiz var. Onlara da satışlarımız gayet iyi. Boyaların e, maliyetleri, eski boyaların maliyetleri, onları söyleyeyim. Kök boyaların e, şu an uçmuş durumda. Çünkü yapan, üreten usta yok. Yani kilo başına fiyat verirsem bin iki yüz bin üç yüz lira eski boyalar ama tabii ki kimyasal boyaların da altı yüz yedi yüz Türk lirası bandında olanları var. Benim yani bu işe başlarkenki esas maksadım zaten tarihi yaşatmaktı. Ben yaptığım her üründe mutluluk duyuyorum. O bana ayrı bir gurur veriyor tabii ki. Bir de dediğim gibi bu ürünler hani mesela yurt dışında böyle yavaş yavaş e, modaya çıkınca, gün yüzüne çıkınca, e, tabii talepler de artınca bizim hoşumuza gidiyor.